Daha güzel bir oyun bulup onun videosunu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz ki Disaster yerine geldik. Bugün arkadaşlar Disaster yerinde ne yapacak mıyız? Hayatta kalacağız. Ve tornado mesela rastgele. Aziz, burayı izlersen, videonun burasını izlersen gülme krizine geçersin. Ama söylemeyin, özde çaktırmayın. Ne oldu acaba? Ne oldu? Niye ben böyle oldum? Pelerinim de gitmiş, böyle normal adam olmuşum. Öğretmenim okula gelecektim. Öğretmenim bekliyor yukarıda. Öğretmenim.
Arkadaşlar, eğer ölürse Piggy'ye girelim mi? Buna siz karar verin.
Neye?
Sinan ölürse Piggy'ye giriyoruz.
Evet. Ölmedim. Neyse ben ölmeye gidiyorum. Ölmeye gidiyorum.
Hadi arkadaşlar.
Tornado abi beni Allah içine.
Arkadaşlar
Ya kaçma la. Onu oğlum dur la. Allah içine beni. La oğlum ayağa kalkamıyorum. Kalp
Arkadaşlar ben Piggy'ye giriyorum.
Daha ölmenin başka bir yolu buldum.
Evet.
Buradan atlayacağım.
Arkadaşlar bu arada
Hayır. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Bu sefer
Piggy bana vurdu. Arkadaşlar Sinan'a güveniyorum. Sinan yapabilirsin.
olur. Piggy'ye geldik arkadaşlar. 10 Kasım'da bir video daha gelecek. Ama bilmiyorum Aziz gelir mi? Gelmez mi? Ya buradan eğilme yok ya lan bende.
Sinan sana
Eğilme yok. Ha tamam geldi <laughs> geldi. Abi koş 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 koş. Normal adam ben. Tiyatroya geldim. Adamlar nerede? Aa palyaço abi. Ne haber? Palyaço abi şuraya girebilir miyim mesela? Arkadaşlar burayı izlediysen önünüz kalp krizi geçirdiyseniz valla. Ben getirdim.
Piggy bot olsun arkadaşlar.
Piggy bot mu?
Evet, Piggy bot olacak şimdi.
Botmuş ama yendi bizi.
Abi bot olmasın ya.
Oğlum bot olsun.
Niye?
Aramızdan biri seçilmesin yani. Video o zaman berbat olur.
Bir şey olmaz ki. Pig olurken de eğlence olur. Heyecan. Abi chapter 10'u seçin. Çok seviyorum chapter 10'u. Çünkü seç.
Chapter 10.
La chapter 10'u seç la. Aziz chapter 10.
Bakalım hangisi çıkacak.
Aa, ya abi ya iki kere seçilir mi o ya?
Bot bot.
Infection, infection. Infection. Ya. Ölenler Piggy'ye dönüşüyor arkadaşlar. Arkanda da Piggy'ler.
Abi ben hadi Piggy olan kaybeder arkadaşlar.
O zaman kaçacağız. Ulan 1500 Piggy benim yanıma gelir ya. Gıcık olurum. Ne diyor arkadaşlar? Buraya gelmişim. Selam. Gideyim. Biraz film izleyeyim ya. Dönme dolaba gideyim ben de bari. Ana. Ne da?
Ne oluyor?
Aa, anahtarları bulun diyor. Tamam, ölen zaten Piggy oluyor. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Abla mavi anahtar buldum. İyi güzel.
Ben de mavi anahtarın yerini bulacağım.
Ben buldum bile mavi anahtarın yerini açıyorum.
Ama ben yeşil anahtarın yerini buldum. Yeşil anahtarın yerini.
Mor anahtarı açıyorum. Mor anahtarın yerini de buldum. Aa, silah buldum içine. Mermi de aldım. Güzel. Piggy'nin kafasına vuracağım hangi Piggy gelirse. Bende silah var. Dikkatli olun.
Beyler arkadaşlar bu arada ben burayı açıyorum. Açtım.
Gelme lan. Palyaço abi arkası dönük. Oraya gitsin. Çabuk!
Sinan öldün mü?
Adama bir şey istemiyor. <laughs> Adama bir şey istemiyor.
Oğlum kaç o zaman.
Oğlum öyle mi patlattı adam ya? La burada. Abi buraya gelemez değil mi? Tam noob'muş. Abi Piggy oldu Aziz'e kaç. Kaçın. Aziz Piggy oldu. Ve size Piggy'li halimi göstereceğim. Çok güzel Piggy.
Aa Sinan sen değişiksin.
Ya öldüreceğim. Ay!
Benim kostümüm güzelse bir yazın yorumlara. Aziz'in kostümü güzelse iki yazın. Bu Aziz. Kesin herkes bir yazar.
Evet, benim kostümüm çünkü sade.
Evet, sade dondurma.
Oğlum koş Sinan, şu çocuğu yakalayalım.
Aa, oradaymış. Ben nazar yapayım ben. Ya çakıl, ben vuracaktım. Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Videoya ben ve kanala abone olmayı unutmayın. Aziz bir de telefonu kapatıyorum. Bay bay.